Ülkemizde ve dünyada yaşanan pandemi süreci bizlere doğanın değerini bir kere daha anlattı. Betonun, asfaltın değil de temiz havanın, temiz suyun, temiz gıdanın önemi bir kere daha net bir biçimde ortaya çıktı.
Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit sosyal medya hesaplarından video paylaşarak Tema Vakfı'na iki yüz elli fidan bağışında bulundu ve fidan bağışı kampanyasına destek olma çağrısı yaptı. Başkan Özyiğit, "Ülkemizde ve tüm dünyada yaşanan pandemi süreci bizlere doğanın değerini bir kez daha anlattı. Betonun ve asfaltın değil, temiz havanın, temiz suyun ve temiz gıdanın önemi bir kez daha net biçimde ortaya çıktı. Şimdi doğa ile barışma, güzellikleri geleceğe taşıma görevi bizde" dedi.
Ülkemizde ve dünyada yaşanan pandemi süreci bizlere doğanın değerini bir kere daha anlattı. Betonun, asfaltın değil de temiz havanın, temiz suyun, temiz gıdanın önemi bir kere daha net bir biçimde ortaya çıktı. Şimdi doğa ile barışma, güzellikleri geleceğe taşıma görevi bizlerde. Didim Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay'ın meydan okumasını alıyorum, kabul ediyorum ve Tema Vakfı'na şahsım ve Yenişehirli hemşerilerim adına iki yüz elli fidan bağışında bulunuyorum. Kıymetli dostum, Antalya Konyaaltı Belediye Başkanı Sayın Semih Esen'e ve İstanbul Şişli Belediye Başkanımız Sayın Muammer Keskin'e meydan okuyorum. Doğa için, gelecek için birlikte başaracağız.